İster misiniz Allah'ın melekleri sizi kaldırsın sabah namazına? 3 defa inna e'taynâkel kevser. Allah'ım şu Kevser suresinin hürmetine iki tane meleğini vazifelendir. Beni bir kaldırsınlar. Kardeşim bir tanesi bana mesaj gönderdi. Hocam dedi ben seni yalancı çıkartmamak için dedi. 3 defa okumadım, 30 defa okudum dedi. Kesin gelsinler kaldırsınlar. Bak beni o kadar seviyor ki yani dediğim olmazsa hoca yalancı çıkar. Hayır kardeşim, fıkıh kitaplarında geçer. Alimlerin naklidir bu. Sonra niye problemi hocada buluyorsun ki? Sende problem vardır. Sen eksik okuyorsundur. <laughs> Sen ihlaslı değilsindir. Bir uyandım hocam diyor, yerdeyim. <laughs> Yerdeyim diyor. Baktım ezan okunuyor diyor. Bu çocuğu o kadar ama bunun da uykusu demek ki kardeşim çok ağır. Sarsmışlar sarsmışlar uyanmamış. <laughs> Sallıyorlar sallıyorlar uyanmıyor. Uyanmayınca ne yapıyor melekler? Almışlar bunu <laughs> yataktan aşağı. Hocam elhamdülillah uyandım ama diyor ben korktum diyor ya. Korktum. Ben burada bir daha bunu yapmayacağım diyor. Telefonla kalkacağım artık diyor. Kardeşim dedim 3 defa, ben sana 30 defa demedim ki.